Geçenlerde e, LinkedIn'de e, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi e, Hakan Bey'in, Hakan Yurdakul. Hakan Yurdakul Bey'i çok kişi tanır çünkü sağlık tarafıyla çok ilgili birisiydi ek- ekonomide. Onun bir LinkedIn paylaşımını gördüm. Çok bilmediğim bir bilgiye sahip oldum. Dünyada en çok satılan kitap. En çok tarih boyunca satılan kitap. Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi. Ee, İki Şehrin Hikayesini okumuş olan kimse var mıdır? Yoksa çok en çok satılan kitabı bence okuyalım. Şöyle, Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi çok güzel başlar. Böyle bir şiir gibi bir başlangıcı vardır. İlk sözü de şu. İlk kitabın başlangıcı. It was the best of the times, İngilizce söylüyorum. It was the worst of the times. En iyi zamanlardı, en kötü zamanlardı. Çok az kitabın açılışı, ben kitapların açılışını çok severim. Bazı kitaplar daha ilk sahnesinde, ilk açılışında sizi kavrar. Kesinlikle İki Şehrin Hikayesi o kitaplardan birisidir. İki Şehrin Hikayesi çok özel bir dönemin kitabı. Dünyanın yaşadığı en özel dönemlerden birisinin kitabı. Çünkü bir çağın de- değiştiği bir, bir, bir dönem o. Bir çağ değişiyor. Ve işte hani tarihçiler baktığı zaman kaç tane çağ var? Şu anda hala yakın çağ olarak tanımlıyoruz. İçinde bulunduğumuz çağ bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile başlayan. Ama muhtemelen o çağ değişiyor şu anda ve yeni bir çağı tanımlayacak olay ileride tarihçiler tarafından tam da bu dönemdeki bir olayla tanımlanacak. Çağların dönüştüğü dönemler çok acılı ve çok sancılıdır. Onun için bu dönemde maalesef hani bize denk geldi ama çok acılı ve çok sancılı. Bir kere buna yapacak hiçbir şey yok. Bunu bilelim. Bunun da en önemli nedeni aslında teknolojinin bu kadar hızlı dönüşmesi. Yani böyle bir şeyi hakikaten öngörmüyorduk. Ve insanlar normalde değişimi istemezler. Değişim ama kaçınılmazdır da. Hani istemeyiz ama kaçınılmazdır. Hepimiz çünkü aslında öğrendiğimiz yaşama bir özlem duyarız. Ailelerimize, o ailemizin evine, çocukluğumuza, onlar Daha güzel ve sıcak ve güvenli bir alandır. Değişim güvensiz bir alan ama diğer taraftan da maalesef kaçınılmaz bir alan. Çünkü biri değişirken sizin durma şansınız yok. Ben şimdi hani Kürşat Bey benim özgeçmişimi e, sizlere e, aktarırken söyledim. Ben bin dokuz yüz doksan dört yılında aslında tıp doktoruyum. Kürşat Bey'in dediği gibi genel cerrahi uzmanıyım ama doktorluktan endüstriye geçiş yaptım. İlk başladığım şirkette Eczacıbaşı'ydı. Eczacıbaşı Baxter, o zaman bir joint venture'dı. İlk önce orada başladım. İşte bir pazarlama departmanında ürün yöneticisi olarak pazarlama departmanında işte dört ürün yöneticisiyiz. Bir satış müdürü var, bir satış pazarlama direktörü var. Müdürlerin kendi bilgisayarları vardı. Bizim bir tane bilgisayarımız vardı. Böyle dururdu. Orada işte hepimizin klasörleri var. Ümit, Tarık, Kıvanç, şimdi Yeşim. Ee, ve giderdik orada hani bir şey yapacaksak orada yaparız. Ondan sonra onları asetata basılır. Aset, şimdi mesela asetat bilen kaç kişi var? Merak et, bak asetat bilen varmış, varmış, yok o kadar şey. Asetat vardı ya. Asetat ve tepegöz yani. Böyle bir, böyle bir şey vardı. Şimdi buradan geldiğimiz yeri düşünüyorum. Ee, demin hem Metin Bey hem Ferda Hanım bahsettiler. Gerçekten ya, yani şu kolumuzdaki saat, işte cebimizdeki telefon, dünya yönü, ya bilgisayara bile gerek kalmadı. Kitap mı okuyacaksın? Oku. Uçak bileti mi şey yapacaksın? Yap. Banka işlemini mi yapacaksın? Bankaya kaç kişi gidiyor? En son ne zaman bankaya gittim gerçekten hatırlamıyorum bile. Yani her işlem işte cep telefonundan, zaman ve mekandan bağımsız. Hele pandemi dönemi işte yok Zoom'lar çıktı, Teams'ler çıktı, Webex'ler falan. Yani bir baktık ki hakikaten tamamen zaten bu işte sayısal, dijital nasıl tanımlıyorsak o ortamın içindeyiz ve hayat onunla akıyor. Yine bir şey söyleyeyim. Mesela doksan yedi yılındaydı, hiç unutmuyorum. Çok iyi hatırlıyorum yılı, doksan yedi yılında. Amerika'da Türkiye'ye döneceğim. Böyle işte uçakta uzun yol. O zamanlar tabii gazeteler basılı. Gazeteyi bile şimdi şeyden okuduğumuz için düşünüyorum. Mesela en son ne zaman basılı gazete aldım. Ve böyle bayağı kitap gibi, bir ansiklopedi gibi bir gazete. Gazeteyi aldım falan. Bakıyorum işte uçakta uzun bir yol. Bir böyle hani kartun denir İngilizce, o çizgi karakterlerle oluşan bir şey. Orada şöyle bir şey diyor. İnternet geleceğin pazar yeri olacak. doksan yedide internet ne pazar yeri, her şey oldu. Ee, şimdi buradan bu tam dijital teknolojiye şey yapacağım, yani bir geçiş yapacağım.
Burada dijital teknolojiyle ilgili konuştuğumuz çoğu şeyi, özellikle de yapay zeka ile ilgili konuştuğumuz, konuşacağımız çoğu şeyi aslında hani güzel bir şekilde soru sorsanız yapay zeka, zeka zaten size cevabını verecek. Mesela yapay zekanın işte ilaç endüstrisindeki uygulama alanlarını bana anlatır mısın? Hatta mesela kendinizi benim yerime koyarak yapın. Yapay, ben öyle yapıyorum kullandığım zamanlarda. Yani yapay zeka deyin ki sen Türkiye'de Araştırmacı İlaç Firmaları Derneği'nin genel sekreterisin. Bana bu pozisyonun ve bu kimliğinle dünyada ve Türkiye'de ilaç özelinde yapay zeka uygulamalarına ilişkin en önemli fırsatları ve riskleri sıralar mısın? İnanın böyle saniyeler içerisinde benim burada anlatacaklarımın hepsini sıralar. Çoğu zaman da ben bunu yapıyorum. Çok açıklıkla söyleyeyim. Bir toplantıya gittim. Toplantıda böyle bir strateji toplantısı. Herkes şey yapıyor. Ben konuyu aldım, yapay zekaya verdim. Yapay zeka çıkarttı. Ben de gittim orada. <laughs> Onun çıkarttıklarının hepsini söyledim. Bayağı da havam oldu. Wow dediler, Ümit Bey ne perspektif yani ne. Yok dedim ya, yapay zeka. Şimdi e, ama bakın bu diğer taraftan ciddi bir tehdit. Niye biliyor musunuz? Çünkü aslında bizler de insan olarak aslında birer algoritmayız. Zor bir şey kabul etmesi. Evet, bir taraftan bir biyolojik sistemiz, yani hiç yadsınmayacak bir şey ama biyolojik sistemlerin hepsi özünde sadece hani tekrar bildiğiniz biyoloji bilgisini size söylemeyeceğim ama iki şey için vardır. Bir, yaşamlarını sürdürmek, yani o yaşama durumunu sürdürmek. İki, kendi türünü çoğaltmak. Bunun dışında aslında biyolojik ve bunun içerisinde bütün biyolojik sistemler hayatta kalma algoritmalarıdır. Bir karar alma algoritmasıdır. Her verdiği karar aslında hayatta kalmasını sürdürmeye ve kendi biyolojik türünü sürdürmeye yönelik kararlardır. Çok matematiksel, çok şeyle anlatıyorum. Hani bir sürü detayı vardır tabii. İnsan hele çok çok karmaşık, büyük bir biyolojik sistem. Onu çok basitleştirmeye çalışıyorum. Sonuçta yapay zekada bir algoritma, farklı değil. Ve bu bir süreç. Bu sürecin bir girdisi var, bilgi, bir çıktısı var, o da bir başka bilgi. Yani bilgi giriyor, bilgi çıkıyor. Görünen o ki bu algoritmalar geliştikçe bilgi girdi ve bilgi çıktı şeklindeki her şey kaçınılmaz olarak yapay zeka tarafından bizlerin yapabildiğinden çok daha iyi yapılıyor olacak.
Ha, bizler sadece bilgi ve hani akıldan mı ibaretiz? Değiliz. Aslında hani duygu dediğimiz bir şey var. Duygular da şöyle, yani biyolojik tanımı duyguların, bu duygular kısa devredir. Her zaman çok uzun bir hayatta kalmak için veya işte neslinizi sürdürmek için çok uzun bir algoritmayı çalıştıramazsınız. Duygular muhtemelen yüz bin yıldan daha uzun bir süre içerisinde insanların geliştirdikleri, hayatta kalmak ve neslini sürdürmek için geliştirdiği kısa devreler. O kısa devre bizi derhal korur veya e, güçlendirir. Hayatta kalmamızı sağlar. Ama çok detayına girmeyeceğim. Tekrardan şimdi bu e, şeye geleyim. Dolayısıyla birincisi bu yapay zekanın bu konusunun bu kısmında çok iyi düşünmek lazım. Toplumsal yansımaları konusunda yapay zeka ve bütün teknolojilerin. Bu arada dijitalleşme hep zeka, yapay zeka ile konuşuyoruz. Onun da çok e, doğru olmadığını düşünüyorum. Önemli kısımlar gidiyor. Bunlardan birisi evet zaten sürekli ortamda bir verinin oluşması. Yapay zeka çünkü veri toplayan, yapay zeka ve dijital teknolojiler veri toplayan, veri üreten sistemler. Bunu unutmayalım. Bu veriler bir araya gelip bilgileri, bilgiler bir araya gelip kanıtları oluşturuyor. Bu önemli bir şeydir. Aklınızda kalmasını isterim çünkü daha sonra bundan kısaca söz edeceğim yine. Bununla birlikte yapay zeka dışındaki diğer şeyleri de aklımızda tutmamız lazım. Hani o Endüstri dört sıfırda çok konuşuyorduk, işte nesnelerin interneti. Çünkü nesneler artık internet üzerinden birbiriyle bütünleşik olarak çalışıyorlar. Bunun en iyi örneklerinden birisi Sayın Genel Müdürümüz kendi sunumunda şeyi gösterdi, TOGG'u. TOGG. TOGG mesela baktığınız zaman tamamen nesnelerin internetiyle aslında oluşturulmuş. TOGG bir araba değil. TOGG bir arabadan daha ötesi, onu da söyleyeyim. TOGG tamamen nesnelerin internetiyle bütün bu özellikleri kendisinde barındıran bir mobilite, bir hareket, bir ulaşım sistemi. Kendisini de öyle tanımlıyor. Bir diğeri gerçekten işte bu öğrenen makinalar, hatta yapay zekanın kendisi de o. Çünkü şeyi de söyleyeyim, mesela ben yapay zekaya bir soru soruyorum. Her sorudan yapay zeka öğreniyor. Dolayısıyla bir saat önceki kullandığınız işte ChatGPT, şu anda kullandığınız ChatGPT ile aynı değil. Aynı soruyu şimdi ChatGPT'ye sorun, muhtemelen bir saat önce söylediğinden daha farklı bir size yanıt verecek, bir şey söyleyecek. O da öğreniyor, sürekli öğreniyor ve muhtemelen oldukça da hızlı öğreniyor. Bunu aklımızda tutalım. Bu algoritma ve bu sistemi ve bu öğrenme onu nereye taşıyacak?
Önemli bir noktası. Ve sonuncu şunu söyleyeceğim. Hemen hemen hiç konuşmadığımız, oysa dijital teknolojiler içerisinde çok önemli yer olan, hele de sağlıkta çok önemli yeri olan, o da blok zincir teknolojileri. Blok zincir teknolojileri ilginçtir. Sadece kripto paralarla ilgili olarak konuşulan, değerlendirilen bir alan. Oysa blok zincir teknolojileri aslında kişilerin kendilerine ait verileri, bilgileri tamamen şifrelenmiş bir şekilde saklayıp aktarabilecek de platformlar ve özellikle klinik araştırmalarda ve gerçek yaşam verilerinde sağlıkta inanılmayacak kadar gelecekte önemli olacak. Ee, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuda mesela çok iyi çalışmalar yapılıyor. Bence bu da hani hep o bildiğimiz şeyleri değil ama bunları da bir tarafta e, düşünmekte yarar var. Şimdi böyle size birazcık genel bir resim verdim elimden geldiğince. Ee, sağlığı konuşurken çok uzatmıyorum değil mi? Ee, sağlığı konuşurken birkaç tane nokta var. Şimdi bir sağlık var. Yani bir sağlığın gerçekten salt sağlık boyutu var. Bir, sağlığın kaçınılmaz olarak bir ekonomik boyutu var. Çünkü sağlık kendisi bir e, ekonomik e, değer veya yer e, baktığımız zaman bir alan, ekonomik de bir alan. Ve tabii bir de işte sağlığın teknolojik boyutu var. Özellikle şimdi konuştuğumuz. Bunların da hepsi birbiriyle çok iç içe olan alanlar. Sağlığın sağlık boyutu özellikle e, Metin Bey de konuşmasında söz etti, Ferdan da söz etti. Odağında, hatta geçen hafta bizim yaptığımız toplantıda çok güzel bir şekilde söylendi, onu da ekleyeceğim. Odağında hastanın, bireyin ve bireyden de başlayarak toplumun olması gereken bir alan. Net. Oradaki amaç aslında sağlık kazanımı, birey için sağlık kazanımı, toplum için sağlık kazanımı. Başka bir şey değil, bunu karıştırmayalım. Bu çok önemli. Dolayısıyla yine hep söylediğim bir şeyi söyleyeceğim. Mesela ben her yerde şunu söylüyorum. Türkiye'de lütfen izin verelim, bütün kurumlar kendi işlerini yapsınlar. Yani mesela Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun görevi ne? Niye böyle bir kurum kurmuşuz? Veya dünyada benzer kurumları niye kurmuş insanlar? Niye böyle kurumlar geliştirmişler? Hepimizin güvencesi için. Çünkü ilacın, tıbbi cihazın gerçekten o etkide, o etkililikte, o güvenlikte, o duyarlılıkta olduğunu nereden biliyoruz? Bilmiyoruz ki.
Yani mesela her birimiz aldığımız ilacı analiz mi yapıyoruz? İçinde etken maddesi var mıydı, yok muydu, hakikaten etki eder miydi, değil miydi diye. Şunu biliyoruz, Türkiye'de Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu gibi bir kurum var. Ben giderim ister Van'dan, ister Edirne'den girerim eczaneye, alırım ilacı. Bilirim ki o ilaç etkin, etkili ve güvenlidir. Bu kadar. Kurumun aslında baktığımız zaman iki tane temel görevi var. Türkiye'nin her tarafında ilaç, tıbbi cihazların etkin ve etkili ve güvenli olduğunun teminat altına almak. Bir de tabii ki bu ürünlerin piyasaya arzını teminat altına almak. Bu. Bu kurumun başka bir görevi yok. Bu kurum ekonomik kalkınma veya şey kalkınma kurumu değil. Aynısı mesela Genel Sağlık Sigortası Genel Müdürlüğü için de geçerli. O kurumda bir sağlık sigortacılığı yapıyor hepimiz için. Hepimizin sağlığı bizim ver, vergilerimiz ki o hazineye gidiyor ve bizim sigorta ödediğimiz sigorta primleriyle. Ve yine bir şeyi söyleyeyim, hani bir küçük parantez açarak. Ee, bakın Türkiye olarak hakikaten bazı açılardan çok şanslı bir ülkeyiz. Bugün dünyada bu kadar genel kapsayıcılığı olan bir ulusal sağlık sigortası sistemi sayılı ülkede vardır. Yani Birleşmiş Milletler'de yüz doksan iki yüz doksan üç ülke var. kırkında, ellisinde, ellisi yoktur. kırkında sayalım ancak çıkar. Böyle bir ulusal genel sağlık sigortası önemli bir şey. Çünkü bu ne demek? Çok çalışan çok veriyor, az çalışan az veriyor ama hepimiz sağlık hizmetine eşit ve adil bir şekilde erişiyoruz ihtiyacımız olan sağlık hizmetine, önemli bir şey. Bu kurumun da görevi bunu sürdürmek. Onu da aman başka görevler vermeyelim. O da o işi yapsın. Ha, çünkü o iş, diğer işleri yapacak kurumlarımız da var. İşte TÜSEB'in mesela görevi araştırma ve geliştirmeyi teşvik etmek, bunu yapmak. Mesela Devlet Malzeme Ofisimizin görevi kamu alımlarını merkezi bir şekilde kamu kaynaklarını en etkin şekilde kullanarak yürütmek. Onun için ne olur, hani ben hep bunu özellikle rica ederim. Bu kurumlarımızı koruyalım. Kurumlarımızı alanlarının dışına çıkmaya ne olur zorlamayalım. O hepimizin çıkarınadır. Şimdi gelelim ekonomik kısmına. Sağlık çok büyük bir ekonomik değer üretir. Net. Sağlıkta e, baktığınız zaman bu ekonomik değer üreten ülkelerin ekonomileri de onlarla birlikte gelişiyor ve kalkınıyor. Ve sağlıktaki ekonomik değer iki noktadadır. Bir, Ar GE'de, inovasyonda, yenilikte. Çünkü o zaman siz gerçekten büyük bir e, kazanım sağlıyorsunuz yatırımınıza. E, bu sene Nobel Ekonomi Ödülünü alan e, çok değerli bilim insanı, Türkiye'den giden bir, bir bilim insanı Daron Acemoğlu'nun mesela çok güzel bir kavramı var, onların geliştirdiği. Toplam faktör verimliliği. Yani bir birey ne kadar zenginlik, ne kadar varsıllık üretiyor. Tamamen bununla ilgili. Büyük sıçrama yapan zenginlik inovasyonla oluşturulabilir, inovasyonla ortaya koyulabilir ve ilaç endüstrisi, tıbbi te- teknolojiler baktığımız zaman işte bu büyük e, kazanımı sağlayan alanlar, çok büyük kazanımı sağlayan alanlar inovatif kaldıkları sürece. Dolayısıyla özetle inovasyon ve ürünün bütün dünyadaki insanlara ulaştırılmasıdır. Yani kendi pazarınızla kısıtlı kalmamak ama bu dünya üzerindeki sekiz milyar insanın hepsine ya da olabilen en büyük kısmına ulaşabilmek hedef olmalıdır diyeyim, burada toplayayım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ümit Bey'in her konuşmasından büyük keyif alıyoruz. Sağ olsun. Ee, konuya bakış açısıyla bizi farklı yerlere götürüyor. Ee, ilaçtaki e, dijitalizasyon ve yapay zeka gelişmeleri sorularla biraz daha açalım ama izninizle. Yani tabii ki ekonomi tarafının da e, sektör anlamda e, dijitalizasyona ve gelişmelere çok açık olduğunu da e, altını çizmek lazım. Ama e, önce salondan başlayalım arzu ederseniz. E, salondan e, sorusu, katkısı olan varsa e, genele mi ya da herhangi bir özel konuşmacımızı mı olduğunu da söyleyerek ve rica etsem kendinizi de tanıtarak başlarsanız çok mutlu oluruz.
Ee, Işıl Güney Bioscience Managers'dan. Ee, teşekkür ediyorum hepinize. Sorum Ümit Bey için. Aslında öncelikle çok çok kısa bir şey söyleyebilirsem, o Tale of Two Cities gerçekten en çok satan edebiyat kitabı. Ee, en en çok satan, satılmış olan kitap da bu arada İncil. O da çok <laughs> enteresan bir e, bilgi. Ee, Ümit Bey, ilaç sektöründe aslında e, ilaçlara, tedavilere destek olan dijital teknolojiler e, dünya pazarında bazıları mevcut. Bunlar hem tedaviye uyum hem de e, kişiye özel doz tedavi optimizasyonu için mevcut dijital cihaz teknolojileri var.
E, bunları detaylandırabilirim ama çok vakit almak istemiyorum. E, ilaç sektörü bir yandan firmalar bu teknolojilere hem e, istiyorlar, e, kullanıcılara, hastalara bunu sunmak, diğer taraftan da ticari modellere, satış modellerini biraz zorladığı için fiyatta değişim oluyor, geri ödemede sorunlar olabiliyor. E, çok da onu şey yapamadılar, hani doğru modelleri oluşturamadılar henüz. E, bu konuda gidişat sizce nasıl? E, düşünülüyor mu bu sektörde? Düşünülüyordur mutlaka ama e, sizin bu konudaki görüşleriniz nedir?
E, teşekkür ederim. E, dediğim gibi kitapla ilgili bilgiyi ben de Hakan Bey'in LinkedIn paylaşımından öğrendim. Doğru. Muhtemelen bir şey olarak, evet, fiction olarak, kurgu, roman olarak öyledir. Ee, şimdi tam sorunuza geleyim. Çok çok önemli bir nokta gerçekten, çünkü aslında ilaçla teknoloji, diğer teknolojiler çok artık birlikte birbire birlikte kullanıyorlar. Özellikle de tedavi uyuncunu, tedavi çıktısını, hasta kazanımını artırmaya yönelik olarak aslında mesela Ferda Hanım şeyi söyledi. Mesela insülin pompaları ve anında insülin, yani kan şeker düzeyini ölçen ve ona göre de insülin miktarını ayarlayan cihazlar. Yani aklıma gelenlerden birisi ama o kadar çok var ki buna benzer farklı teknolojiler tamamen e, hastanın tedavi uyuncunu artırmaya yönelik, tedavisinin aksamamasına yönelik çok sayabilirim. Bazıları daha kolay, bazıları daha karmaşık teknolojiler. Çok güzel bir noktaya değindiniz. İnovasyon çok pahalı. Bir taraftan da bizim e, sağlık sistemlerinde bir şeyimiz var. Hani sağlık sistemleri üzerinden sağlığın e, topluma sağlanmasına yönelik zor bir nokta. Bütün dünya için, özellikle de sosyal devlet olarak kendilerini tanımlayan ülkeler için. Bu noktada aslında ortaya çıkan kavram, geçen hafta biz de onunla ilgili bir sempozyum yaptık Ankara'da, değer temelli fiyatlandırma, geri ödeme veya değer temelli olarak finansman. Buradaki kritik nokta değeri nasıl tanımladığımız. Çünkü değer çok farklı tanımlanabilir ama değer olabildiğince basitiyle şey yapacağım. Hasta kazanımı, hasta ne kazanıyor? Ve o kazanımın maalesef bir sayısal, nümerik, e, e, ekonomik karşılığı olmak durumunda. Yine hafta sonu bir eğitimdeydim, bir eğitim veriyordum. Orada da işte eğitimdeki öğrencilere, dinleyenlere o soruyu sordum. Çünkü mesela aynı şeyi biz kendi aramızda da konuştuk. Bir, bir kişiyle konuşuyordum da gözünde bir problem oldu. Ve gözünde bir problem olduğu için bir süre için görmesini yitirdi. Şimdi mesela düşünün, görmenizi yitirdiniz. Görmenizi tekrardan kazanmanın değeri nedir?
Öğrencilerden birisi aynısını söyledi. Öğrencilerden birisi dedi ki paha biçilemez. Doğru, paha biçilemez. Ama şimdi paha biçilemezse paha biçmek zorundasınız bazı yerlerde. Ee, ülkelerin geliştirdikleri farklı modeller var. İşte teknoloji ne kadar karşılanmayan bir ihtiyaca cevap veriyor, ne kadar iyi bir umut vaat ediyor, ne kadar fark ettiriyor, hastalık durumuyla o hastalığın ortadan kalkması arasındaki durum ne kadar dramatik, bu ne kadar büyük bir sağlık sorunu toplum için gibi gibi birçok faktör üzerinden değerlendirilerek, bu da bir algoritma sonuçta ama doğru yer, doğru ölçüm ve biz ne kadar buna şey yapabiliriz gibi bir karara varmaya çalışıyorlar. Çok zor bir soru sorunuz. Umarım basitçe anlatabildiğim kadar anlatmışımdır.
Ee, buyurun. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, ee, sorum Ümit Bey. Hande ben bu arada Abbott firmasından. Ee, bildiğim kadarıyla ilaç firmaları...
Nereden pardon?
Abbott.
Evet.
Abbott.
Evet de diyorlar, evet. <laughs> Ee, şöyle ki bildiğim kadarıyla e, ilaç e, endüstrisinde de ivmeli bir şekilde aslında dijitale e, yatırım ve orada çok fazla oluşumlar var. Üye firmalarınız bünyesinde de bildiklerim olduğu için sormak istedim. Buradaki ortak problem e, temas ettiğiniz yerler olarak hekim mi daha fazla, alışkanlıklar ve veya kullanıcılar mı aslında burada sizleri zorlayan taraf neresi oluyor kabul anlamında? Teşekkür ederim.
Hmm. <laughs> Çok teşekkürler. İlginç bir şekilde çok aslında buna özel bir bilgim yok. Yani hekim tarafında mı ya da hasta tarafında mı e, daha çok olarak. Genel olarak e, şöyle, şunu söyleyebilirim ama. E, mesela Türkiye birçok ülkeyle kıyasladığım zaman, çünkü o şansım var, bu dijital dönüşümü e, özellikle sağlık alanında çok daha hızlı yapmış ülkelerden birisi. Yani herkes e-nabızı falan söylüyor, ben sadece e-nabızı söylemeyeceğim. Şimdi mesela Türkiye'de inanılmayacak çok sayıda e-reçete üretiliyor. Ve yani doktor hastayı görüyor, reçetesini üretiyor. Reçeteyi siz T C kimlik numaranızla eczaneye gidiyorsunuz. Eczaneden o reçetenin tamam yani verilip verilmediğini eczacı görüyor. Mesela siz aldıysanız o reçetenizi eczacı görüyor ve diyor ki siz bu reçetenizi almışsınız. Yani mesela bu kadar entegre bir sistemi ben e, çok fazla görmedim. İlginç bir şekilde Türkiye'de teknoloji uyuncunun da tedavi uyuncundan fazla olduğunu gözlemim olarak söyleyebilirim. Yani işte çok hani yaşlı insanlar bile şu anda bu akıllı telefonlarıyla bunları yapıyorlar. Gayet de iyi yapıyorlar. Ya mecbur kaldılar, öğrendiler, onun için yapıyorlar, bilmiyorum ama yapıyorlar. Çünkü aynısını şöyle söyleyeyim, başka ülkelerde de gördüm.
Covid, Covid etkisi de oldu.
Böyle bir şey yok. Bir de tabii Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Yani her avantaj dedi onlar konuştu ama Türkiye Çok merkezi yönetilen bir ülke. Hani böyle çok federal, dağınık. Mesela Amerika'da şimdi elli eyaletin elli farklı sistemi var. Yani Amerika'da mesela bunu yapmaya kalksanız merkezi bir şeyle zaten eyaletler karşı çıkar. Yani çünkü eyalet der ki sen benim egemenlik alanıma müdahale ediyorsun, sana ne falan. Bin tane, biz Türkiye böyle tek merkezi sistemli olduğu için sanıyorum bunu oradan da iyi götürüyoruz. Tam sorunuza cevap veremedim ama kusura bakmayın, bilgim bu kadar.